Hatice Sultan, bunu size vermem söylendi.
Hatice'm, bana çok kızacağını biliyorum. Lakin çok düşündüm. Bunu yapamam. Seninle gelemem. Sana bağışla beni demeyeceğim. Çünkü bağışlamayacağını biliyorum. Tıpkı benim kendimi asla bağışlayamayacağım gibi. Elveda aşkım. Elveda. Her şeyim.
Gel. Gel Kemalettin oğlum. Hoş geldin.
Hoş bulduk sultanım.
Kızım bak nişanlın geldi. Naime aç gözlerini.
Naime.
Ay şükürler olsun yarabbim. Naimem. Allah senden razı olsun evladım. Hekimbaşı.
Kemalettin. Geldin.
Artık hiç gitmeyeceğim sultanım.
Sultanım.
Vasfi Efendi, bize biraz müsaade edebilir misiniz? Kemalettin Paşa'yla hususi bir mevzu konuşacağım.
Elbette sultanım.
Paşa, Hatice nerede? Sizinle başka bir yaşam kuracağım ümidiyle bize veda edip gitti. Ve Hatice yok, siz buradasınız. Şimdi bana söyleyin, Hatice nerede?
Biz limanda buluşacaktık. Lakin ben gidemedim. Bir pusulayla haber gönderdim kendisine.
Ne yazdınız o pusulada? Beni canımdan çok sevdin. Lakin ben seninle eğlendim. Seni kandırdım mı dediniz?
Yok, hayır. Hakikat bu değil. Ben Hatice Sultan'ı asla kandırmadım. Asla. Hatta onu canımdan bile çok sevdim. Ben limana yanına gidecektim. Lakin Naime Sultan'ın çok ağır bir hastalığa yakalandığını söylediler. Sultanım, ne yapsaydım?
Siz Hatice'me verdiğiniz sözü unutup burada kaldınız, öyle mi?
Hayır, ben sadece çaresiz kaldım.
Çaresizmiş. Siz çaresiz değil, iki yüzlü, namert bir adammışsınız Kemalettin Paşa. Hatice de Naime de benim yeğenlerim. Ve maalesef sizin gibi basiretsiz bir adama gönüllerini kaptırmışlar. Görüyorum ki siz ikisini de bedbaht edeceksiniz. Ve şunu biliniz. Eğer Hatice'me bir şey olursa, eğer benim kızıma bir şey olursa bunun sorumlusu sizsiniz. Anladınız mı beni?